Türkiye, 2026 Dünya Kupası elemelerinde Sofya deplasmanında, E grubunda ilk iki maçında 3 puan toplayan A Milli Takım, Bulgaristan ile karşı karşıya geldi. Vasil Levski Ulusal Stadı'nda oynanan maçı, Portekizli hakem Luis Godinho yönetti. Maç 6-1'lik Türkiye üstünlüğüyle sona erdi. Arda Güler bu sezon 4 gol ve 5 asiste imza attı. Kaptan Hakan Çalhanoğlu, E milli takım formasıyla 100. maçına çıktı. Millilerde kart cezalısı Barış Alper Yılmaz dışında eksik yok. Rakip Bulgaristan ise teknik direktör Alexander Dimitrov yönetiminde ilk maçına çıktı. Milliler 4. sınavında Gürcistan'ı Salı günü Kocaeli'de konuk edecek. Milli futbol takımında teknik direktör Vincenzo Montella, son oynanan İspanya karşılaşmasına göre ilk 11'inde 4 değişikliğe gitti.